Şöyle güzelce bir kendime şey gibi yapıyorlar ya. Her şeyden koyuyorlar. Hı. Bakayım şöyle. İnşallah yiyebilirim böyle ısırıp açılmaz. Ay şöyle. Ama her seferinde bunu mu saracağım? Açılmazsa güzel olur. Yeni gelenler siz de beni takip edip destek olursanız sevinirim. Her gece saat on ikide canlı yayınım var <laughs> biliyorsunuz. Açım arkadaşlar, ne yapayım? Bir de hediye görevlerime de destek olabilirseniz sevinirim. Ne güzel sarmışım ha tekrardan. Yesmar, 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 yesmar. Yesmar, yesmar. Ay çok beğeniyorum lahmacunu. Bayağıdır yemiyordum. Şeydeki de güzel değildi zaten. Yani güzel de çok değildi. O Metro Market'ten aldığım. <laughs> Sağ olun arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Beni takip etmeyenler de arkadaşlar takip ederse lahmacunum ve ben çok mutlu oluruz. Evet Harun, denerim. Ahmet teşekkür ederim. Ha burrito işte. Size lahmacun burrito yaptım. <laughs> Harun zaten burrito bu da oldu işte.